Ünlü şarkıcı koronavirüse yakalanmıştı. Koronavirüse yakalanan Cimilli İbo lakaplı şarkıcı İbrahim Özer hayati tehlikesini atlatarak yoğun bakım ünitesinden çıktı. Cimilli İbo yani İbrahim Özer hayati tehlikesini atlattı. Yoğun bakımdan çıkartılarak müşahede altına alınan İbrahim Özer sosyal medya hesabından yayınladığı video ile sağlık durumunun iyiye gittiğini söyledi. Ünlü sanatçıya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.